İsme bakınca içi açılıyor insanın. İsim gibi demek haksızlık. Fiil olsa içine açılırdı çünkü insanın. Sana her gün bu sokaktan bakacağım. Üçbaşı mamur, ana halterlere yakın. Yürüyerek içimin üzüm bahçelerine varabilirsin. Topraktan ilk baş kaldıran meyvenin tazeliğini düşünüyorum. Sanıyorum acı bir meyveydi. Kainat Sokak yokuşlu ama güzel bir sokak. İstanbul esas şimdi kalabalık benim için. Koli kokusunu en iyi ben bilirim. Babamla gittiğimiz toptancıları hep bu kokuyla hatırlarım. Ya da bu koku bana hep onları anımsatır. Rezillik işte. Ticaretin, sefaletin, insafsızlığın, hayat mücadelesinin cisimleşmiş hali koli. Bu kokular içinde kolilerle karşılıklı susarak çıkıp bu sokağa geldim canım. Mor damarlı ellerin şimdi perdeyi açsın. Evlilik olsa olsa bir şüpheyi boyuna hançerlemektir. Şuraya koltuk takımları, halı, kilim, üç köşeli gülüşün. elli kiloluk şeker çuvalını on iki yaşında sırtlayan babamdı. Taşıdığı sokağı hatırlıyor hala. Bana da gösterdi birkaç defa. İşte bu sokak benim bir şeker çuvalını ilk kez sırtlamam gibi bir şey olacak. Süpermarketi, faturaları, geceden hazırlanmış saklama kabı kahvaltılarını, hain kurnaz bencil emlakçıları ve mülk sahiplerini ancak seninleyken severmiş gibi yapardım zaten. Yürürken evin bütün köşelerini saydım. Duvarlara vurup hangisi boş diye kontrol ettim. Ben zaten bu kadar anlarım bu işten. Kaba kornalı bir B M C kamyon bütün yükümüzü sırtlar. Sırtımız ağrır, yanlarımıza sarkar bir de birkaç gün acısı. Sonra geçip gider sağılır süt gibi gövdeden dirilik. İrkilerek uyandığımız sabahlar son bulur ayrı yataklarda. Güneşle uyanmak ne demekmiş? Anlarız bulutlar gibi. Ben bu yüzden kendi kendime tekrar ediyorum sevdadan öğrendiklerimi.